Şimdi Halep'teki askeri hamleyi yeni koşullar üzerinden bağlama oturtmak gerekiyor. Şimdi Amerikalılar Şam'da. Yani önceden Fırat'ın doğusunda Suriye üzerinde baskı stratejisi geliştirirken artık Şam'dalar. Suriye avuçlarının içerisinde ve Türkiye ile yakın mesai içinde bu operasyonları yürütüyorlar. Şam yönetimi Halep'teki operasyon nedeniyle Amerikalılarla ilişkilerin bozulmayacağı öngörüsüyle hareket ediyor olabilir mi? Muhtemelen öyle. Bence şu aşamada Halep bir test alanı. Bütün bu ilişkiler açısından önemli bir deneme yaptıklarını söyleyebiliriz. Amerikalılar neye evet, neye hayır dediğini, İsrail'in duruma karışıp karışmadığını ya da karışmayacağını görmek istiyorlar. Htş Halep'te başarırsa Sgd üzerinde tabii baskı stratejisini de geliştirecektir. Biraz bu açıdan da hesap kitap yaptıklarını zannediyoruz. Ondan sonra Fırat'ın doğusunda Arap yoğunluklu bölgelerin kontrolü için fırsat kollayacaklardır. Rakka ve Deir ez-Zor ikinci sıradaki hedef, bu çok net. Haseke'yi de üçüncü sırada belki görüyor olabilirler. Rakka ve Deir ez-Zor el değiştirirse eğer o zaman oyunun kuralları da tamamen değişmiş olacaktır. Fırat'ı bir savunma hattı olarak tutmak Sgd açısından stratejik bir öncelikti. Son derece kritik bir durum bu. Rakka ve Deir ez-Zor eğer giderse Fırat'taki savunma hattı da yarılmış olacak ya da yıkılmış olacak. Zaten hedef bu.